Gerçek kahramanların güçleri doğuştan gelir. Onlar büyüyene kadar
Sevgili Pektus Abla, ben Sena. on iki yaşındayım. Doktorum güvercin göğsü olduğunu söyledi. Ortez kullanırsam geçermiş. Yüzmeye de yazılmamı istedi. Biz yüzme öneriyoruz dedi. Ortezlere baktık. Annemler alacaklarını söylediler. Ama galiba neredeyse tüm gün ortezi takmam gerekiyormuş. Ama okul açılacak. Ben bütün gün ortezi takamam ki. Yüzmeye gitsem ben sadece hem ameliyata da gerek yokmuş. Ortez takmasam sadece yüzmeyle pektusum geçer mi?
Merhaba sevgili çocuklarım ve değerli ailelerim. Bu aralar çok fazla karşılaştığım bir soru olan e, yüzmenin pektus tedavisinde rolü, e, oynadığı rolü hakkında biraz e, sizlere de bilgi geçmek istedim. E, herhangi bir hekime başvurdunuz ve pektus tanısı aldınız. Cerrahi tedavi için değil, medikal tedavi için uygun olduğunuz hekiminiz tarafından belirtildi. E, medikal aparatla e, tedavimizi artık başlıyor oluyoruz. Burada hekimimiz bizlere yüzmenin de iyi geleceğinden bahsetti ve e, biz çıktık, e, gittik e, herhangi bir satış merkezinden aparat için e, fiyat aldık. Ne yazık ki ödeme kapsamında değil. E, maddi olarak da aslında biraz o an e, orada bu külfeti kaldıramıyoruz. E, ne yapıyoruz? Kafamızda e, doktorumuz bize yüzme bu işin aslında tedavisi demişti gibi bir algı yaratıyoruz ve yüzmeye giderek e, tedaviye ulaşmamızı bekliyoruz. Hayır, yüzme aslında sadece destekleyici bir e, unsurdur. Burada bizim göğüs kafesimizi hareket ettirmek ve kullandığımız aparata bir destek sağlamaktır. Yüzmedeki asıl amaç zaten kulaç atmanızı sağlamaktır. Kulaç atarak göğüs kafesinizi hareket ettirir ve elastikleşmesine neden olursunuz. E, aparatınız da buradan kaldırarak tedaviyi e, daha hızlı ve daha rahat bir şekilde sonlandırabilir. Fakat yüzme tek başına bir tedavi değildir. E, zaten aslında hiçbir hekiminizin e, sizin yüzme bilmediğiniz halde e, yüzmeye gidip e, klorlu suyun içerisinde daha fazla zararla e, oturup cıp cıp gelmenizi istemez diye düşünüyorum. Da önemli olan kulaç atmanız. Eğer yüzme bilmiyorsanız, kulaç atacak seviyede değilseniz e, ve Sürekliliği sağlanamayacaksa yüzmenin de çok bir esprisinin e, olmayacağını düşünüyorum. E, tabii ki imkanımız varsa yüzme, dediğim gibi tekrardan kulaç atma harika bir destekleyici. E, vakum aparatınıza ve ortez aparatınıza harika bir destekleyici yan unsur. E, bunların hiçbiri yoksa zaten e, bir fizik tedavi uzmanından pektusa ilişkin hareketler üzerine bir görüş alabilirsiniz. Bir fizyoterapistten görüş alabilirsiniz veya da e, göğüs kafesinizi harekete geçirecek sporları tercih edebilirsiniz. Hmm, onun dışında hiçbir şey yapamıyorsak eğer e, evde şu kulaç atma hareketini bile gün içerisinde aslında e, tekrarlayabiliriz. E, suyun içerisinde oturmak bir tedavi değil. Fakat bilinçli bir şekilde, birbirini koordineli bir şekilde ilerlersek sonuca ulaşma imkanımızın da çok yüksek olduğunu aslında belirtmek istiyorum. Ee, bütün pektuslu çocuklarımı kocaman kocaman öpüyorum. Herkese geçmiş olsun dileklerimi diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gelen soramadığın bir sürü soru var hala. Neymiş ki bu pektus? Hiç ortada yoktu ki daha dün diyorsun. Çok iyi biliyorum. Sen de şunu çok iyi bil ki bu yolculukta Pektus ablan seninle birlikte ve hep yanında olacak. O halde haydi gel. Her neyi merak ediyorsan Instagram hesabım üzerinden benimle paylaş. Anında cevabını alman yetmezmiş gibi bu videolarıma sorularınla ışık tut. Ben de her hafta sizlerden gelen birkaç soruyu seçip oldukça detaylı bir şekilde anlatayım. Hem sen öğren hem senin gibi merak eden diğer kardeşlerin ve aileleri de öğrensin. Çünkü her şey gibi bilgi de paylaşınca güzel. Canım Pektuslu süper kahramanım. Sakın ama sakın unutma. Hem ayrıca sen süper bir kahramansın. O halde Pektus için haydi görev başına.
Süper gücünü göğsünde bırakmamalısın.